Hemen bomba haberle başlayalım. Nitekim Ferrari iki bin yirmi altı yirmi Ocak haftasında Fiorano testinden ve yirmi altı otuz Ocak tarihlerinde yapılacak Barcelona ortak testlerinden önce tanıtılacak. Ve bu elbette Ferrari için iyi bir haber. Daha Ocak ayında göreceğiz onu. Ferrari iki bin yirmi altıyı görmek için sabırsızlanıyorum ve şu anda Abu Dhabi'de gelecek yılın düzenlemelerindeki yenilikleri denemek için testler başladı. Aktif ön kanat gibi ve Ferrari'nin gelecek yıl gelecek yeni spesifikasyon için aerodinamik değişiklikleri. Hep birlikte bakalım. Vasseur'un açıklamalarına da bakalım. Başlamadan önce elbette Formula bir veya Ferrari temalı videoları kaçırmamak için beğeni bırakmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızda bıraktığınız destekleyici mesajlar ve ilginç görüşler için tüm kalbimle teşekkür ederim çünkü bunlar yeni tartışmalara kapı açıyor. Bunu söyledikten sonra hemen Vasseur'un açıklamalarına bakalım. Nitekim Vasseur şöyle dedi. Gelecek yılki aracın felsefesinin tamamen farklı olacağını düşünüyorum. Belki aerodinamik haritalama aynı olmayacak ve bu sezon yaşadığımız sorun gelecek yıl tekrar etmeyecek. Ama elbette başka sorunlarımız olacak. Bu nedenle taraftarlara biraz umut verdi. Ancak aynı zamanda son cümlede ama elbette başka sorunlarımız olacak diyerek biraz düzeni sağlamaya çalıştı. Ancak geçen yılki hatayı yapmamaya dikkat edin. Kış arasındaki aşırı vaatler, sonrasında pistte yerine getirilmeyen vaatler. Bu yüzden açıklamalara dikkat edin. Abu Dhabi testleri sırasında takım hem Leclerc'e hem de Hamilton tarafından kullanılacak iki bin yirmi altı direksiyon prototipini tekrar piste koyuyor. Ayrıca Leclerc'in Mulgar'ı Belçika Grand Prix'inde tanıtılan arka süspansiyonları kullanmaya devam ediyor. Ancak arka süspansiyonun gelecek yıl için derinlemesine gözden geçirileceğini biliyoruz. Gelecek yıl için çekme çubuğu mu yoksa itme çubuğu mu olacağı henüz doğrulanmadı. Muhtemelen arka tarafta çekme çubuğu kullanılacak ancak süspansiyon tamamen farklı olacak. Ve bu durumda bu görüntüden Mercedes tarafından aktif hareketli ön kanat sisteminin nasıl kullanıldığı açıkça görülebilir. Bu hidrolik aktüatörler Abu Dhabi'deki Mulgar S F yirmi beşte de bulunuyor ve hala burun altında tamamen görünümden gizlenmiş durumda. Böylece ön hava akışına müdahale etmiyorlar. Tasarım daha önce Mercedes V on altı üzerinde gördüğümüzden çok daha entegre görünüyor. Sistem direksiyon üzerinden etkinleştirilir ve geleneksel arka D R S mekanizması ile entegre edilmiştir. Bu, her iki sistemi tek bir düğme ile çalıştırmayı sağlar. Ferrari şu anda Leclerc'in direksiyonunda olduğu iki bin yirmi altı direksiyon prototipini piste kullanıyor. Dolayısıyla Mercedes ön kanat üzerinde hidrolik borularla sistemi test ediyorsa, Ferrari her şeyi ön kanat altında entegre etmiş durumda. Bu, Ferrari'nin gelecek yıl için bu sezon Mulgar üzerinde zaten test ettiği bir sistem ve dolayısıyla Ferrari'nin rakiplere göre daha iyi bildiği bir sistem. Bunu belirtmekte fayda var. Burada dikkatlice gözlemleyebiliriz. E, aktif aerodinamik ön kanat devre dışı olduğunda, yani kanat normal şekilde eğimli flapla, ancak altında aktif olduğunda flap ön kanat üzerindeki etkisini azaltır ve böylece ön kanat flapı aşağıya iner.
Bu şekilde aktif aerodinamik ön tarafta etkinleşir. Bu yüzden M aktif aerodinamiği standart pozisyonda bırakmak ve aşağı indirmek gerekiyor. Sadece ön kanatta bir tür D R S gibi çalışıyor. Bu görüntüde Ferrari'nin hidrolik aktüatörünü arkadan nihayet görebiliyoruz. Oysa Mercedes'inki ön ve üst tarafta bulunuyordu. Dolayısıyla Ferrari istendiğinde gizlenir ve flap düzenleyicisine bağlanır. Flaplar iki bin yirmi altıda tamamen yeni olan bu modun kullanımına göre geri çekilir ve aşağıya indirilir. Bu nedenle Abu Dhabi testlerinde daha fazla bilgi M ediniliyor. Gelecek yıl kullanılacak sistemler daha iyi tanınıyor. Örneğin aktif aerodinamik sistem ve hibrit haritalama kullanımı gibi. Dolayısıyla çeşitli yeni sistemler kullanılacak ve Ferrari, Mercedes ile birlikte ve diğer takımlar da bu yeni çözümleri deneyimleyecek. Burada tam olarak X modu görüyoruz, yani her şey aktif. Arkada D R S olduğunu görüyoruz. M ön kanat aktif, bu yüzden artık D R S olarak adlandırılmıyor. Ama aynı şekilde çalışıyor ve temel olarak ön kanat ve arka kanattaki etkisini azaltarak daha düşük sürüklenme, dolayısıyla düz yolda daha az aerodinamik direnç sağlıyor. Bu görüntü gerçekten harika çünkü bir aracın inanılmaz bir hızla geçtiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Bu durumda diyelim ki aerodinamik kullanmadan sürüklenme yaratan aerodinamiği en aza indirgemeye çalışarak düz yolda olabildiğince hızlı gitmek. Bu görüntü gerçekten çok güzel. Bu öğleden sonra Hamilton da elbette bu sabah Leclerc'in denediği aynı spesifikasyonları deneyecek. Buna karşılık Mercedes'in kullandığı sistem her zaman ön kanat flapını azaltır. Ancak Ferrari'den farklı olarak kablolar ve hidrolik borular dışarıdan görünür. Flap'ın üst kısmına yerleştirilmiştir. Bu nedenle Pirelli tüm takımların iki bin yirmi altı için farklı çözümler denemelerini söyledi ve Ferrari ile Mercedes aktif aerodinamiği iki farklı şekilde getirdiler. Bunlar ise sağda olan iki bin yirmi altı yeni direksiyon simidi, solda olan ise iki bin yirmi beş direksiyon simidi görüntüleridir. iki bin yirmi altı modelinin Red Bull'la benzediğini görüyoruz. Çok benzer, ancak elektrikli motorun kullanımını kolaylaştırmak için farklı bir düğme yerleşimine de sahip, yani hibrit kısmın kullanımı için, bu nedenle düz yolda hibrit bir destek sağlamak için gelecek yıl arabayı daha da ileriye götüren farklı modlar olduğunu biliyoruz. Bunlar hareketli ön kanat aktivasyonu gibi direksiyona yerleştiriliyor. Tabii ki Maurizio Arrivabene'nin sözlerini de yorumlamamız gerekiyor. Leclerc kalacak mı? Umarım kalır. Kalırsa bu aracın rekabetçi olduğunu gösterir. Rekabetçi bir araçla dünya şampiyonu olacağından eminim. Ve Maurizio Arrivabene ile aynı fikirdeyim. Lance Leclerc yeni projeyi görmek için en az bir yıl Ferrari'de kalmalı.
Yeni tek koltuklu araç yirmi Ocak haftasında açıklanacak ve tabii ki nasıl olacağını görmeliyiz. Aktif ön aerodinamik ve hibrit gücün kullanımını denemek için çeşitli test oturumları olacak. Ancak özellikle motorun güvenilirliğini artırmak için birkaç hafta olacak. Tamamen gözden geçirilecek tek koltuklu aracın aerodinamiğini geliştirmek için ve eh göreceğiz. Ferrari, Vasseur'un da söylediği gibi bu sezon güncellemeleri çok erken durdurdu ve bu nedenle herkes testlerde hazır bir Ferrari bekliyor. En azından bunu bekliyoruz. Tabii ki şampiyonluğu kazanmak başka bir şey. Ancak Ferrari'nin hedefi şampiyonluk için mücadele etmek. Bu en büyük hedef olacak ve tekrar kazanmak tabii ki ilk adım ve sonra Leclerc ile tekrar şampiyonluk için mücadele etmek ve Hamilton'u da yeniden bulmak. Çünkü Hamilton'un Abu Dhabi'deki son yarışta Hamilton ve Adami arasında neredeyse bitmiş bir ilişki gördük. Yani, yani takım radyolarında biraz sinir gördük. Ricciardo, Adami'nin çok fazla bilgi vererek fazla müdahale etmesini istemiyordu. Bu nedenle Hamilton'un pist mühendisi değişip değişmeyeceğini göreceğiz. Her durumda Hamilton'un bu yılın sonunda çok stresli olduğu görüldü. Sadece önümüzdeki yılı düşünüyor ve hepimiz önümüzdeki yıl yeniden doğmuş bir Hamilton bekliyoruz. Çünkü artık Venturi kanalları olmayan düz tabanlı araçlarla olacak ve dolayısıyla yükü farklı şekilde üretecek ve belki de yedi kez dünya şampiyonunun ihtiyaçlarını daha iyi karşılayacak. Göreceğiz. Bu yüzden kesinlikle Maurizio Arrivabene ile aynı fikirdeyim. Şampiyonluk için mücadele edecek Leclerc'i görmek istiyoruz ve dünya şampiyonluğunu kazanma potansiyeline sahip. Eğer Norris kazandıysa Leclerc de rahatça kazanabilir. Eh ama aracın yeterli olup olmadığını görmek gerekiyor. Yeterli olmazsa ben de Leclerc gibi yeter artık diyerek projeyi bırakıp başka bir takıma, muhtemelen Aston Martin'e geçmeyi kabul ediyorum. Ve dikkat edin, çok önemli bir haber biliyoruz. Helmut Marko yıl sonunda Red Bull'u bırakacak. Eric Van Haren doğruladı. Takım lideri Christian Horner'dan birkaç ay sonra Helmut Marko yıl sonunda Red Bull'u bırakacak dedi. Ve tabii ki bu Red Bull için bir dönüm noktası ve onun ayrılışı tabii ki Max Verstappen'in geleceğini etkilemeyecek. Çünkü ne olursa olsun Max Verstappen'in geleceği belirlenmiş ve dünya şampiyonu karar verecek. Ancak eh Helmut Marko bu kararı yarışlardan çekilmek için aldı. Yani eh artık kendi işini yaptı. İsterseniz böyle diyebiliriz ve bu doğru. Birçok kişi bu haberi sevinçle karşıladı. Çünkü Helmut Marko son aylarda daha fazla karışıklık yarattı. Son olan şey kimi? Kimi Antonelli ile oldu. Ve bu durumda Sky Sport'ta Helmut Marko'nun yıl sonunda Red Bull'u bırakacağını yeniden yayınladı. Bu nedenle Red Bull için tamamen bir döngü kapanıyor. Çünkü Helmut Marko'nun ayrılması var. Christian Horner gidiyor, Honda motorlarını bırakıyor. Çünkü şimdi kendi Red Bull Powertrains motorlarını Milton Keynes'te üretmeye başlayacaklar. Kısacası Red Bull'da tam bir yeniden yapılanma var. Ve şu anda istersek Red Bull'un zirvesinde kalan tek lider Max Verstappen takımı ele alıp şampiyonluğa taşımak istiyor.
Ve tabii ki onu şampiyonluğa taşıyacak. Bu yüzden önümüzdeki yıllarda Red Bull'un nasıl gideceğini biraz göreceğiz. Ama sadece bu değil, Helmut Marko gelecek sezon için iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi olmasına rağmen sonunda Red Bull'dan emekli olacak. Ve bu nedenle Christian Horner'ın ayrılmasından sonra Aston Martin'e giden Adrian Newey'i de hatırladık. Yani Adrian Newey de Red Bull'u terk etti. Şimdi Helmut Marko da ayrılıyor. Teknik projeyi devralan Pierre Wache'ye bırakıyor. Adrian Newey'in ayrılmasından sonra biraz daha fazla zorlanarak ancak durumu düzeltmeye çalışarak. Ancak Laurent Mekies Red Bull için bir kurtuluş oldu çünkü Laurent Mekies geldiğinde o andan itibaren Red Bull bu yıl yaz tatilinden sonra daha güçlü bir performans sergilemeye başladı ve Red Bull sistemine biraz daha düzen getirdi. Bu durumda Helmut Marko ayrılıyor. Bu yüzden Red Bull'un önümüzdeki yıllarda durumu nasıl toparlayacağını göreceğiz. Ve dikkat edin, Helmut Marko evet Red Bull ile anlaşma sağlarsa Red Bull'u bırakabilir. Çünkü aslında iki bin yirmi altı için bir sözleşmesi olması gerekiyor. Ancak Helmut Marko bu yıl sonunda Red Bull'u bırakırsa, ki bu artık neredeyse kesin gibi görünüyor, o zaman Max Verstappen'in de sözleşmesinde Red Bull'u iki bin yirmi sekize kadar bağlı olmasına rağmen bırakmasına izin veren bir madde var. Yani dikkat edin, Max Verstappen de Red Bull'u bırakabilir ve bunu gelecekte yapıp yapmayacağını göreceğiz. Bana göre Max iki bin yirmi altıyı hazırlıyor, Red Bull'un iki bin yirmi altıdaki durumunu görmek istiyor. Ancak hepimiz biliyoruz ki Ferrari ve Mercedes gibi diğer üst düzey takımlara göre dezavantajla başlayacak. Çünkü onlar uzun yıllardır hem üretici hem de motor üreticisi. Oysa Red Bull şimdi yeni bir motor üreticisi. Bu yüzden diğer üst düzey takımlara göre kesinlikle daha fazla zorlanacak. Max Verstappen'in şampiyonluk için mücadele etme şansı olup olmayacağına bakmamız gerekiyor. Red Bull tüm diğer üst düzey takımlara göre açık bir dezavantajla başlarsa bana göre Verstappen'in takımı bırakmayı ve Mercedes veya Aston Martin'e gitmeyi düşünmesi kaçınılmazdır. Ufukta gördüğüm iki olasılık bunlar. Ancak tabii ki bu Red Bull'un performansına çok bağlı olacak. Lando Norris iki bin yirmi altı için bir numarayı doğruladı. Çünkü şampiyonluğu kazandı ve gelecek yıl bir numarayı kullanabilir. Max Verstappen otuz üç numarayı kullanmaya geri dönecek ve böylece otuz beşinci Formula bir Dünya Şampiyonu olduktan sonra iki bin yirmi altı sezonunda Lando Norris bir numarayı kullanacak. Bu, Lando Norris'in Abu Dhabi testlerinde şampiyonluğu kazandıktan sonra kullandığı kask. Gerçekten çok güzel. Çünkü kaskında altın rengini taşıyor. Ve gerçekten çok hoşuma gidiyor. Tabii ki dünya şampiyonluğu zaferini sembolize etmek için. Yani çok çok şey var. Gelecek yıl için aktif aerodinamik hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bana bildirin. Sizi ikna ediyor mu yoksa etmiyor mu? yirmi Ocak haftasında gerçekleşecek olan Ferrari sunumu ve öncesinde Fiorano'da testler ve ardından Barcelona'daki ortak testler hakkında ne düşünüyorsunuz? Helmut Marko'nun bu yıl sonunda Red Bull'u bırakması hakkında ne düşündüğünüzü bana söyleyin. Bu, Max Verstappen'in gelecekte Red Bull'u bırakacağını da mı ima ediyor?
Yorumlarda fikrinizi bana bildirin. Aktif aerodinamik hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Tabii ki beğeni bırakmayı, abone olmayı ve Formula bir ve Ferrari temalı hiçbir videoyu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Burada Rastadan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.